Evet, herkese iSro Thanatos'un yeni bir bölümüyle merhaba arkadaşlar. Bugün Silkroad Online Thanatos'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok güzel konu başlıkları var bu videoda. Yaptığımız gelişmelerden bahsedeceğiz ve ufak tefek konu başlıklarıyla sohbet edeceğiz. Dilerseniz videoya geçelim ama videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğeni atarsanız çok sevinirim. Varsa fikir ve yorumlarınız yorumlar bölümünde belirtirseniz çok memnun kalırım. Onun haricinde sosyal medya hesaplarımın linkleri aşağıda. Takip etmek isterseniz oradan bulabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Fuck me 'cause they know my cutty.
Evet arkadaşlar, son bölümden sonra şu anda gördüğünüz gibi Char slot'ta değil ve Mirror'da görev yapıyor. Char'ı arada sırada böyle 1-2 saat, 3 saat falan bilgisayar başında onlineken oyunda slot'tan alıyorum ve görev yaptırmaya getiriyorum. Çünkü görevlerin çok büyük XP'leri var arkadaşlar. Gerçekten şöyle gösterirsem hani fena XP'ler veriyor ve bu görevleri yapmak lazım. Hatta bir tanesi bitti bile. Şimdi bu iki görevi yapmaya gideceğim. Onun haricinde konuşma görevlerimiz var. Hatta ben şöyle bir botu durdurayım. Ufaktan bir yol alalım oraya doğru. Ya bu görevleri yapıyorum elimde bir şekilde. Yani botu atıyorum, topluyor falan filan. Şimdi partideyken güzel XP alıyoruz günlük olarak. Okey, ama bu görevleri de yaparsak bu süreci hızlandırabiliriz. Zaten Parti Master'ımız Mehmet Reis'in haberi var. Diğer arkadaşlarımızın haberi var. Böyle günlük 200 saat falan ben görev yapıyorum. Sonra partiye geri giriyorum. Onun haricinde maksimum işte dediğim gibi 3 saati buluyor. 2 saat böyle görev yaptırsam 1 saatte Holy Water yapıyorum ki bu Holy Water yani son 2 günü kaldı. Bir önceki videoda bahsetmiştim hani ikinci kat görevleri falan filan bir sürü şey yapacağız diye. Bunun videosu gelecek diye. Fakat videonun süresi çok uzun olduğu için yani bildiğiniz canlı yayın boyutunda oluyor. 2 saat 3 saatlik video oluyor. İkinci kat görevleri açıp ikinci kat görevlerini bitirdikten sonra işte kayıt almak falan filan. Bunlar da çok uzun süreler olduğu için, petimiz de buradaymış. Çok uzun süreler olduğu için o seriyi iptal ettim. Fakat bu videonun içerisinde bu dediğim gibi 2 günü kaldı. Böyle azaldıkça kayda gireceğim ve senior generali aldığımızda kayıtta olacak. Şimdi buradan bir görev seçeceğim ben. Önce surveillantları mı yapsak? Hadi madem onları yapalım. Ve dediğim gibi işte bir saat Holy Water'a çıkıyorum. Hani bunda 2 günü kaldı. O yüzden çok problem değil. Onun haricinde 2 gün pardon 2 saat olarak da gelip görev yaptırıyorum çanı. Bu arada gecenin çok geç saatlerinde kayıt ediyorum bunu. Hatta sabaha yakın saatlerdeyim. O yüzden ufak tefek seste bir problem varsa kusura bakmayınız lütfen. Ben şimdi buradan botu ayarlayayım. Training Arena Mirror diyelim. Buradan tabi siz göremiyorsunuz şu an büyük ihtimalle. Ben halletmeye çalışıyorum. Buradan abi Monster'dan neydi bu?
Temple Surveillance. Bunu alıyoruz abi. Add. Ondan sonra prefer. Evet. Yaptım. Oyuna geri döndüm. Zaten bot başladı. Şimdi Temple Guard'lara vurmasını istemiyorum. O yüzden bunu engelleyeceğim. Şunu da şöyle yapalım abi. Buraları hallediyorum. Onun haricinde arkadaşlar sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dediğim gibi videoya beğeni atarsanız ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Onun haricinde şu anda çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Kanal gerçekten hızlı bir şekilde yükseliyor. İzlenmeler olsun, abone sayımız olsun falan. Çok güzel ilerlemeye başladık. Bu yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Çarımız burada slotta kalacak. Surveillant'ları kesecek ve bunlardan dediğim gibi görevi tamamlayacak. Şu anlık çarı bu şekilde 125 level'a getiriyorum arkadaşlar. Ve onun haricinde The Earth gibi tabi bu Mirror'ın görevleri bittikten sonra biz Jupiter Temple'a gireceğiz. Ve orada bir sürü görev var içeride arkadaşlar. Onları alacağız, edeceğiz falan. Burada gördüğünüz gibi The Earth görevi var. Daha bu duruyor ve bunun XP'sine bakınca gerçekten çok ütopik bir XP yani. Bu yüzden bu tarz görevleri yapacağım ve içerideyken bunlar da büyük ihtimalle yeni bir videoya gelir diye düşünüyorum veya belki bu videonun içerisinde de olur. Bilemiyorum ama önce burayı halletmem gerekiyor. Sonra slota döndüreceğim çarı falan filan. HVT derken herhalde 1-2 gün geçer. Onun haricinde arkadaşlar jobumuzu 100 level'a getirdik ve artık job setimizi giydik arkadaşlar. Full STR3, Int 3, HP, MP 300 olmak üzere Splendor Common. Ve çok etkisi oldu. Neredeyse intimiz 100K'lara kadar, int demişim, MP'miz 100K'lara kadar dayandı. Level aldıkça daha da ilerleyecektir. Onun haricinde XP Booster alıp çarı biraz daha aktif tutmaya çalışıyorum XP konusunda ki 124 olduktan sonra çok hızlı XP aldık. Şu an 65. Ya bu görevleri vereceğiz falan 70-75 olur. Yani şu Mirror'a girsek zaten direkt 125 level görevlerle. The Earth falan var. Yani 126'ya kadar çok rahat gideceğimizi düşünüyorum. Bir aksilik, bir problem çıkmazsa. Onun haricinde kanala video attım. Ufak bir kale savaşından video yaptım arkadaşlar. Kale savaşı biraz pasif geçti rakip açısından. Ben de o tarz bir video yapıp ana niyetinde kanala bıraktım açıkçası. Ve arkadaşlar az önce oyundan notice geçti. VIP bugün sona erecek. Daha doğrusu bize göre yarın sona erecek. VIP sona ereceği için bizim de 300 silk harcamamız gerekecek. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Hani ben sürekli premium alır ve XP kazancımızı arttırırım diye düşünüyordum.
Ama öncelikle char'ı bazı eksiklerini halletmemiz gerekiyor. Bu tabi dediğim gibi premium alma falan sonraki dönemlerde olacak gibi duruyor. Şu anlık XP Booster'la idare ediyorum ama alacağımı da sanmıyorum bu saatten sonra XP Booster falan. Yani akışına bırakırım gibime geliyor. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Yani önceki videolarda bahsettiğim gibi 250 CK envanter genişletme alıp page 3'ün yarısına kadar açacağım. Ardından petim için, toplayıcı petimiz için claw'umuz vardı. Onu uzatacağım ve 50 silk kalacak. Bunun 40 ile devilimize uzatma alacağız. Devilimizi uzatacağız. Ondan sonracığıma kalan 10 silkle herhalde Magic Pop alırım veya bilemedim artık, herhangi bir şey alırız. Ondan sonra çarımızda uzun vadeli bir planlama yaptım arkadaşlar. Öncelikle bu çarın elindeki ve setindeki itemların banının kalkması için 130'a kadar level alacak. 130'dan sonra yavaş bir şekilde 132 level'a kasılacak. Fakat önce 130 level aşamasına gelelim. Itemların banı kalktığında arkadaşlar bu çara istediğim bir de şey var, yani nasıl derler, dress set var. Bu dress seti değişip daha güzel bir dress set alacağım ve artık bundan sonra dress set derdimiz kalmayacak. Zaten lucky dress'imiz vardı. Güzel bir dress setle char'ın görüntüsünü güzelleştireceğim. Çok inanılmaz güçlenmişken, yani çünkü en uç noktaya gelecek 130 level olunca. Item açısından söylüyorum. Ondan sonracıma bu char'a yaklaşık 30 ile 50 B arasında S-Devil'ler satılıyor. S-Devil alacağım arkadaşlar. Elimizdeki Devil'i de satacağım. S-Devil alacağım. Ve onun haricinde şöyle setimizdeki takılara artı 1 bastım ben. Ama bazıları tabi hala 0. Tüm setimizin takılarını artı 3'e çekeceğim. Onun haricinde setimizde artı 3 olmayan parçalar var. Artı 1'ler, artı 2'ler. Bunların hepsini artı 3'e çekeceğiz. 130 level olduğumuzda bahsediyorum bu arada. Kalkanımızı artı 3'e ya da artı 5'e çekeceğiz. Bu şekilde 130 level planlamamız var. Ondan sonracığıma 132 level'a hesabımız kasılmaya başlayacak. Şöyle başlayacak. Yavaş yavaş olacak. Bunlar zaten çok hızlı bir süreç değil arkadaşlar. Yani 2-3 ayı alacaklar diye düşünüyorum. 130 level'dan 132 level'a gidene kadar görevlerle beraber takviye yapa yapa 132 level'a gelecek. 132 level'a gelme sebebi skill up arkadaşlar. Skill up'larımız açılacak ve skill'lerimizi uplamış olacağız. 131'de de up alan skill'ler oluyor diyebilirim ama 132'de birçok skill up alacak. O yüzden 132 level'a kadar kasacağız. Ve bu char bu güçlendirmeler yapıldıktan sonra 130 level'da 132 level'a geldiğinde, pardon dilim sürtüşüyor çünkü gecenin çok geç saatinde çekiyorum. Biraz da yorgunluk söz konusu. Her neyse. Char 132 level'a geldiğinde dediğim gibi yeni bir upgrade olacak char'a ve bu upgrade gerçekten Yüklü meblağlar içerecek. Şöyle yani düşünüyorum, planlarımda bu var. İleride de yaparım gibime geliyor. Çarımızın SW falan her şey olacak, okey. Ama bu 2-2 GDF'yi <laughs> düşünmek ne ya, değişmeyi düşünüyorum. Gerçekten inanın enerjim yok şu an bu kaydı alırken. O yüzden biraz zorlanıyorum. Her neyse. Bu GDF'yi 2-2'den 5-5'e çıkarmayı düşünüyorum. Yani bulabilirsem 9-9 takaslık varsa ama 5-5 %100 alacağım. 132 level'da. Ondan sonra arkadaşlar elimizdeki artı 3 yapacağımız 15 derece Legend setimizi, yani o senaryodan bahsediyorum, satacağım. Ve minimum 17 Magic ya da 17 Rare artı 5 artı 3 bir set alacağım. Blue'lu statlı. Bu şekilde setimiz çok güçlenmiş olacak. Ve takılarımızı Ultimate'e çekmeyi düşünüyorum. Ama bu çok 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 ileride olacak gibime geliyor. Yani takılarımızı 16 Rare'dan şöyle bir 17 Rare'a ya da 17 Legend'a çekebilirim gibime geliyor arkadaşlar. Buna bir bakacağım. Ama seti değiştikten sonra takılarda bir müddet durabilir artı 3 şeklinde. Tabi bunları artı 3 düşünün. Yani durabilir. Ama 16 Rare kesmezse dediğim gibi 17 Rare ya da 17 Legend yapmayı düşünüyorum. Elimizdeki yani gördüğünüz gibi 7 artı, yani 15 artı 7. Keşke 15 artı deseydim de. 15 artı 7. Bunu 15-15 yapabiliriz. Üstüne bir 6-7 bin lira koyarsak, çünkü bunun da ederi 3-4 bin lirası bir şey. 6-7 bin lira koysak 15 artı 15 alabiliyoruz ama belki de 17 güzel bir şey yakalarsak artı 5 artı 7 onu da alabilirim, belli olmaz. Yani 132 level'ın yatırımları, 132 level'ın upgrade'i gerçekten çok ileriki süreçler için arkadaşlar. Onlara daha çok var yani anlayacağınız. O yüzden oraya daha varken şu an onu düşünmeye gerek yok. Ama 130 level'daki upgrade'ler gerçekten yapılabilir. Kafi upgrade'ler olacak. Bu da böyle bir plan. Onun haricinde dediğim gibi görevleri yapıyoruz. Bu görevler biraz daha hızlanacak. Ben şimdi birazdan güzel bir slot ayarlayacağım. Kayıttayım diye çok bot ayarı yaparak videoyu bölmek istemedim. Bu görevleri teslim edecek. Onun haricinde HVT falan filan derken çarımızın level'ı artacaktır gün geçtikçe. Şu anda 124 buçuğu geçtik. 125'e doğru gidiyoruz. Bakalım. Ben bir HVT'deyken tekrardan kaydı açarım. Bitmeye yakın. Yani senior generali almaya yakın. Size tekrardan kaydı açarım. Veya daha öncesinde eğer level almaya yakın olursak o zaman da kaydı açabilirim. Şimdi yarın veya ondan sonraki gün görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda HVT'ye geldik ve son ünimiz Osiris'teyiz. Efekan'la beraber HVT'yi tamamladık. Onun da aynı zamanda görevlerini tamamlıyoruz. Benim de tamamlıyoruz. Şu anda göreceğiniz üzere 49 bölü 50 oldu. Fakat drop'u Efekan'a atacak. Yani şu anda bir taktik geliştirdik. Bayağı uzağa gitmesini söyledim. Belki bana atar falan diye. Bilmiyorum. Böyle bir şey deneyeceğiz.
Yani bakalım, umarım işe yarar. Eğer olursa 50 bölü 50 olacak ve görevimizi tamamlamış olacağız. Şu anda deniyoruz abi. Bakalım, umarım olur dediğim gibi. Ünimizin son canlarına geldik. Şöyle bir son skill atalım. Yetmedi. Bir tane daha fırlatma yolluyorum. Kime attı? Bana geldi abi, süper. Taktik işe yaradı. Ve görevimizi bitirmiş olduk. Artık senior general olacağız arkadaşlar. Şimdi bir doktora gidelim. Ondan sonra Jangan'a döneceğiz. Evet arkadaşlar, otana geldik. Buradan Alex'e gidelim. Bu arada arkadaşlar bugün Temmuz'un başı ve dün silk harcamalarımızı yaptık. Şöyle göstereyim. Artık page 3'ü açtım ve buraya scroll'ları dizdim arkadaşlar. Artık char'ın envanter kısmı bayağı rahatladı diyebiliriz. Onun haricinde devilimizi uzatacağımızı söylemiştim. Devili uzattık silk çekerek ve petimizi uzattık arkadaşlar. Şu anda char'ımız gayet iyi durumda ve senior generale doğru gidiyoruz. Hatta char'ımızın XP'si gördüğünüz gibi yani aradan bir gün bile geçmedi. %30-35 civarı bir şey kastık arkadaşlar ve şu an %92. Bu nasıl oldu derseniz buradan da bir XP gelecek. 92.19'dan 92.57 oldu. Süper abi. Gerçekten süper. Hangisiydi peki bu? Bu mu? Aynen, generale git diyor. Hemen gidelim abi. Canlı yayın açtık arkadaşlar. Biliyorsunuz canlı yayın duyurusu yapmıştım. Canlı yayın açtık ve bu canlı yayınlarda işte chat'teki ve guild'imizdeki arkadaşlarla HVT yaptık. Bunları tamamladık falan. Bir de Jupiter Temple yaptık. Jupiter'de zaten The Earth'ü kesme görevi vardı. Oradan deli gibi XP geldi. Yaklaşık %15 %20 civarı XP geldi arkadaşlar. Oradan da Milan arkadaşımızla yapmıştık. Yani guild'imizde aktiviteler yapıyoruz. Canlı yayınlara siz de katılabilirsiniz. Hem YouTube hem Kick üzerinden açıyoruz. Bu kanala abone olup bildirimleri açarsanız derken DC yedik. Ama hiç sorun değil. Hemen oyuna geri gideceğim. Evet, DC'den sonra hemen toparlayalım. Yayınlarımızı YouTube kanalımdan ve Kick kanalımdan yapıyorum. Bu kanala abone olup dediğim gibi bildirimleri açarsanız arkadaşlar tüm canlı yayın ve videolardan haberdar olabilirsiniz. Yayınlarımız gayet güzel izleniyor. Şu botu durdurmam lazım. Evet. Yayınlarımız güzel izleniyor. Kanalımızı ben niye Guild'e geldim? Yani kanalımızı 500 aboneye kadar çıkarırsak da beni destekleyebilmeniz açısından katıl üyeliği ve süper teşekkürleri açacağım canlı yayında ve süper chatleri falan. Bu şekilde beni destekleyebileceksiniz arkadaşlar. En azından yani bu oyuna girmek bile bir maddi meblağ istiyor. Ben de bu videoları devam ettirebilmem için ufak tefek destekleriniz benim için hoş olacaktır. Dediğim gibi YouTube'da yayındayız. Kanala abone olup bildirim açarsanız süper olur. Onun haricinde Kick kanalında da yayın açıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Aşağıda linki mevcut arkadaşlar. Şimdi artık uzun zaman sonra general olan rütbemizi senior generale çeviriyoruz abi.
Tak bastım ve Senior General olduk abi. Hatta şu şehri kullanmak istiyorum da. Tabi daha kullanamıyoruz onu. At abi gitsin bunu. Şu anda çok güzel oldu arkadaşlar. Senior General yaptık çarı. Artık devam edebiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, çarımız slota geldi ve şu anda partiyle beraber kasılmaya devam ediyor. Bildiğiniz üzere Senior General oldu. Az önce Senior General yaptık ve şu anda dediğim gibi 125 level'a adım adım gidiyoruz. Sonraki videoda %100 bir şekilde 125 level oluruz. Onun haricinde hız kesmeden devam ederiz arkadaşlar. Şu anda partimizde dışarıda iki arkadaşımız var ama onlar da girecektir. Ayarlarlar partiyi. WhatsApp grubumuza söyledim. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Yani şu anda durumlar iyi, gidişatımız iyi. Bakalım, devam ediyoruz. Bu videodan sonraki gün büyük ihtimalle canlı yayın olacak akşam saatlerinde. Sizler de canlı yayına katılıp destek ve keyifli zaman geçirebilirsiniz. Aynı zamanda destek verebilirsiniz, onu demek istedim. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup videoya beğeni atarsanız sevinirim. Bay bay.